Öğrenme psikolojisi. Öğrenme nedir? Öğrenme, organizmanın davranışlarında yaşantı yoluyla meydana gelen, nispeten kalıcı değişikliklerdir. Öğrenme bir davranış değişikliğidir. Ancak her davranış değişikliği öğrenme değildir. Bir davranış değişikliğinin öğrenme olarak kabul edilmesi için bu değişikliğin yaşantı yoluyla gerçekleşmiş olması gerekmektedir. Bir davranış değişikliğinin öğrenme olarak kabul edilebilmesi için gerekli olan son koşul bu değişikliğin nispeten kalıcı olması yani süreklilik göstermesidir. Not: Öğrenmenin üç temel özelliği: davranışta değişiklik, yaşantı yoluyla meydana gelme, nispeten kalıcı olma. Peki bir davranış değişikliğinin yaşantı yoluyla meydana gelmesi ne demektir ve yaşantı kazanma dışında organizmada davranış değişikliğine yol açabilecek faktörler nelerdir? Yaşantı, organizmanın çevresiyle girdiği etkileşimler sonucunda kendisinde kalan izdir. Öğrenme tanımında yaşantı sözcüğünün yerine, yaşantı kavramının tanımını koyarsak şu şekilde bir tanım elde etmiş oluruz. Öğrenme, organizmanın davranışlarında çevresiyle girdiği etkileşimler sonucunda kendisinde kalan izlere bağlı olarak meydana gelen, nispeten kalıcı değişikliklerdir. Not: Bir davranış değişikliğinin öğrenme olarak kabul edilebilmesi için bedensel bir değişiklik de nedeniyle ortaya çıkmamış olması gerekir. Öğrenmenin özellikleri: Davranışta gözlemlenebilir bir değişiklik olmalı. Davranıştaki bu değişiklik yaşantı kazanma sonucunda gerçekleşmiş olmalı. Davranıştaki bu değişiklik nispeten kalıcı ve sürekli olmalı. Davranıştaki bu değişiklik sakatlanma, hastalık, yorgunluk, uykusuzluk, ilaç, alkol ya da uyuşturucu gibi bir nedenle geçici bir biçimde meydana gelmiş olmamalı. Davranıştaki bu değişiklik yalnızca olgunlaşma neticesinde meydana gelmiş olmamalı. Sorular ve cevaplar. Birinci öğrenmenin tanımı nedir? Öğrenme, organizmanın davranışlarında yaşantı yoluyla meydana gelen, nispeten kalıcı değişikliklerdir. İkinci öğrenmenin temel özellikleri nelerdir? Öğrenmenin temel özellikleri davranışta değişiklik, yaşantı yoluyla meydana gelme ve nispeten kalıcı olma şeklindedir. Üçüncü, her davranış değişikliği öğrenme midir? Hayır, her davranış değişikliği öğrenme değildir. Bir davranış değişikliğinin öğrenme olarak kabul edilmesi için yaşantı yoluyla gerçekleşmiş olması gerekmektedir. Dördüncü, bir davranış değişikliğinin öğrenme olarak kabul edilebilmesi için hangi şartlar gereklidir? Davranış değişikliğinin yaşantı yoluyla gerçekleşmiş olması ve nispeten kalıcı olması gerekmektedir. Beşinci, yaşantı nedir? Yaşantı, organizmanın çevresiyle girdiği etkileşimler sonucunda kendisinde kalan izdir. Altıncı, bir davranış değişikliğinin bedensel bir değişiklikle ilişkisi olabilir mi? Hayır, bir davranış değişikliğinin öğrenme olarak kabul edilebilmesi için bedensel bir değişiklikle ortaya çıkmamış olması gerekmektedir.